Selamlar değerli dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün yine yüzde yüz güvenilir ve çok ucuza Valorant hesabını nasıl satın alabilir, bunu sizlere kolayca ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Daha önce buna benzer bir tane video çekmiştim. Baya çok izlendi. Bugün yine buna benzer bir tane video çekeceğim. Açıklama kısmında sizlere sitenin linkini bırakacağım. Sitemiz hesap nokta com nokta tr. Siteyi tanıdığımdan bu yana gerçekten çok fazla alışveriş yaptım ve hiç mağdur olmadım. Bu site sayesinde e, birçok uygulamalarda e, ister oyun olsun ister oyun içi olsun yine skinler, e, hesap gibi bir sürü şey e, satın alabilirsiniz. Şimdi sizlere açıklama kısmında bu ilanın e, linkini bırakacağım. İlana tıklayarak buradan gördüğünüz gibi garantili otuz yüz yirmi skinli T R Valorant hesap e, otomatik teslimat. Gördüğünüz gibi bu arada stok çok az kaldı. beş tane kaldı. E, hemen açıklama kısmına tıklayarak e, buraya gelip e, satın alma işlemi yapabilirsiniz. Hemen sizlere nasıl yapıldığını. İlk önce hesap nokta com nokta tr sitesine giriş yapmamız gerekiyor. Buradan giriş yap kısmına tıklayacağız. Bu arada eğer e, üye olmanız gerekiyor. Eğer üye değilseniz ilk önce üye olup daha sonra giriş yapabilirsiniz. Ben buradan Google ile giriş yap kısmına tıklayacağım. Bir tane hesap seçtim ve buradan girişimi çok kolayca yaptım. Buradan siteye gelip gördüğünüz gibi farklı şeyler de alabilirsiniz. E, takipçi var bu arada, TikTok için beğeni var. E, birçok yine dediğim gibi uygulamalarda, oyunlarda hesap satın alma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi buradan ilk önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. E, Valorant hesabı satın almak için. Buradan kendi profilimize tıklayacağız. Daha sonra bakiye yükle kısmına tıklayacağız. Buradan bakiye yükle kısmına geldikten sonra yüzde yüz güvenilir bir şekilde PayTR güvencesiyle siteye bakiye ekleme işlemi yapabilirsiniz. Tutar kısmı ne kadar istiyorsanız. E, Valorant hesabı yirmi T L bu arada. Buradan yirmi T L yazıp buradan çok kolayca e, bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bu arada hesap nokta com nokta tr'nin diğer e, çok güzel bir tane fırsatı var. Hemen sizlere onunla göstereyim. Buna eğer para kazanmak istiyorsanız şuradan üç çizgiye tıklayıp e, ilan ekleyebilirsiniz. Her türlü hesap, e, YouTube hesabı olsun ya da farklı hesaplar, hiç e, oyun hesapları olsun. Buradan ilan vererek yine para kazanma e, işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen ilanı nasıl satın alabileceğinizi göstereyim. Açıklama kısmında verdiğim ilana tıklayarak buradan satın al kısmına tıklayacağız. Buradan burayı okuyarak onaylıyorum kısmına tıklayacaksınız. Evet, satın almak istiyorum kısmına tıklayarak buradan yine çok kolayca satın alma işlemi yapabilirsiniz. Buradan eğer e, mesaj atabilirsiniz satıcıya. Buradaki açıklamayı e, okuyabilirsiniz. Başka bir yerde görüşürüz.